Evet arkadaşlar. Bugün size bizim Alice'in yavrularını göstereyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar, size göstereceğim yavrular gerçekten büyüdü. Yani Bismillah. Yavrular yavaş yavaş büyüdü. 10 günlük yavru. 10 günlük bu şekilde büyüdüler. Ve gerçekten kırma oldu. Yavruları farklı türlerde. 8 tane yavru ve yavruları şu an iyi. Durumları iyi. Bizim Fransız hamsterı ve Suriye hamsterı ve en dipteki gördüğünüz gibi Amerikan hamsterı. Ben tabi Alice'i çiftleştirirken Suriye hamsterı ile çiftleştirdim. Çünkü yavruları kırma oldu. Kırma olunca daha güzel oluyor. Yani rengarenk yavrular dünyaya geliyor. Siyah hamster, kahverengi hamster, sarı hamster, bir de beyaz sarı, beyaz siyah hamster var. Toplam 8 tane hamster var ve renkleri farklı. Gördüğünüz gibi beslediğim ürünler ceviz, fındık, kuru yemişler. Bunlara da aynı şekilde. Hamsterlar kuru yemişleri sevdikleri için ceviz, fındık, fıstık, kaju bunları seviyorlar. Ama yer fıstığı çok az bir şekilde vermek lazım. Çünkü yer fıstığı o kadar güzel değil. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.